Hocam selamünaleyküm. Şu an o orbital buzdolabı. Fişi taktık. Bu dolap. Anlatabildim mi? Bu bu dolabın elektronik kartı yoktu, üstündeki kartı. Bu senin Antep'ten göndermiş olduğun kart. Şu an bu kart burada takılı. Bu da senin sana göndermiş olduğumuz kart. Garantili kağıt. Gördüğün gibi elektrik bağlantısı. Ve şu an bak pervanesi durdurdum. Usta, sesi biraz bir yanaştır. Şöyle belki sesi bir duyabilirsin. Bu da kompresörün çalıştığına dair bir olay. Ee, senin yüzde yüz yani şu yukarıdaki kartın zaten senin kendi şahsına ait olan kart. Bu kart da bizim sana yapıp gönderdiğimiz kart. Hatta bak bu da buzdolabının kendi orijinal kartı. Bu da arızalı. Bunu takınca normalde dolabı fişe taktıktan sonra üç ya da bir beş dakika içinde önce kompresör çalışır. Şu fan çalışmaz hocam. Bu fan dolap üç beş dakika çalıştıktan sonra içerisi belli bir soğukluğa geldikten sonra çalışır. Bilgin olsun. Yani senin bu kartla bu kartı sana gönderdiğim zaman eğer dolabın çalışmıyorsa senin motorun yüzde yüz yanık kardeş. Bunu sana söyleyeyim. Ee, istiyorsan ben sana onunla ilgili de bir bilgi vereceğim. Direkt iki yüz yirmiye çevir. Motorunu bulmam biraz zor. Bundan bilgin olsun, oldu mu kardeşim? Kapatıp bilirsin abicim.